Herkese merhaba arkadaşlar, ben Talha. Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Ee, Minecraft Egg Wars oynuyoruz. Minecraft oynuyoruz. Minecraft Egg Wars. Çok kötü, anlamsız bir cümle oldu ve parkurun puvuluğu çok güzel oldu. Evet, çok güzel. Mükemmel. Hemen kitimizi seçelim. Tavşan kiti. Tavşan, tavşan, tavşan. Bu arada webcam'den dolayı kasabilir. Onun için de kusura bakmayın. İnşallah ben alamıyorum. Normal items ve ben alamayacağım. Evet, mükemmel. Şuradan ben alabilir miyim? Tamam. Aldım. Bak bizim adam pro. Bakın hemen. Biz de onun yanına gidelim. Set alalım. Bir şeyler alalım. Hemen gidelim. Tamam.
altı tane bıraktıralım, bıraktıralım. Tamam. Böyle ağırım orada. Ben balta almayı sevmiyorum çünkü e, şeyde daha hızlı vurduğun için sevmiyorum ya. Bir tane tamam, tamam. Azıcık da yemek ve blok alıp go'layalım. Level iki olduğu için bunu biliyorsunuzdur şey oynayanlar, onun için yükseltmedim. Direkt, yoksa direkt yükle, yükseltirdim. Şöyle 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 yap, tamam. Çok güzel oldu. Şöyle şuradan dört tanesi yetecektir. on altı, iyi, otuz iki tane de blok alalım. Neden böyle yaptım bilmiyorum ben de. Kasma dediğim işte bu. Allah. Biz hangi takımız? Hiç takımda seçmedim. Kazmayı bunun için alıyorum. Bunun için değil de bir de yumurta patlatmak için. Şöyle hep buralarda lag oluyor. Düzeldi, düzeldi, evet. Artık kimse yok değil mi? Uçuyor mu diyecektim de. Pikachu'ymuş. Pikachu. Geri zekalı. Şimdi kasma olacak. Kesin. Kesin dediğim için olmadı. O da kesin. kırk tane toplayıp direkt Diamond'ı üç level yapacağım. Direkt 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 direkt. Sonra da egg patlatacağım.
İn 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 in. Şu ikisini değişmek istiyorum. Lan. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim. Ölmek istemiyorum. Ölmek istemiyorum. Bizim takımımız. Nasıl öldüm? Vurdu mu son anda ya? Adam da o anda blok oldu, sonra ta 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 diye taramaya başladı. Şöyle ben ek kırmaya gideceğim. Şöyle armalar, kılıç falan almayacağım. Evet abi mükemmel. Ben korumayınca böyle oluyor. Şöyle hemen bir kılıç al, adamı öldürelim. Patla patla patla. Bir tane de kazma alıp. Kazma kazma. Sen çok kazma. Allah. Level üç yapmışlar. Level üç yapacağınıza gidin gold'u açın. Gold işte şey yapın. O da hızlı geliyor ha. Lak lak lak. üç azıcık da azıcık evet. E, şunu da üç al. Şunu da dört al. Tamam. Zıplaya zıplaya gideceğiz. Bizim evimizi kim kırmıştı? Kırmıştı. Hasan Ali bak, bir de Türk. Türk Türk'ün egini kırar. Mükemmel, arkadaki yolu mu kırdınız? Hayır. Redlere gideceğim ben. Redler şu tarafta. Zıplaya zıplaya giderim. Ben bir tavşanım. Zıplaya zıplaya giderim. Şöyle adamlar kaç. Kimse yok. Gideceğim ek patlatmışlar ya. Aa bizim adam patlatmış. Helal olsun be.
Vuramıyorum. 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 Elmas kılıcı var yalnız. O yüzden çatır çatır kaçar. Kiminkine gidelim? Oo, yeşiller şey yapmış. Mavileri gidelim arkadaşlar. Kesin bak bu bizimki çıkar. Ay mavilerin şeymiş. Görmedi beni arkadaşlar. Görmedi vallahi görmedi. Söylemiyorum. Nerede ekler? Ek nerede? Abi! Abi! Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Wow. Uf. Neyse. Hemen bir daha girelim. Hemen girelim bir daha. Şöyle kendime bir düzelteyim. Hop. Dikkat. Hemen hemen. Oh, hemen. Bu sefer deli bir e, deli bir şeye girelim mi? Direkt adamları yol yapalım. Ama yakın bir harita seçmemiz lazım. Kingdom olmaz. Daha yeni girdik. Azteş'e girelim. Vallahi kitimizi hemen seçelim. Evet. Takımımızı şey. Oha, altılı takımlar mı? Türk var mı ki burada? Ender Boss varmış. Efsane Ahmet varmış. Neyse. Evet abi, evet abi arkadaşlar mükemmel parkurum. Mükemmel. Mükemmel parkurum sizi öldürebilir. Ben yaptığım hareket için özür dilerim. Gerçekten özür dilerim. <laughs> Neden parkuru daha yeni parkuru bitirdiydim ama oyunu kaybetmiştim. O yüzden silmek istiyorum. Parkuru bitirdim. Her türlü şanssızlıklar bana oldu. Ne bakıyorsun? Heh, ne oldu? Ne oldu? Sen niye bakıyorsun bana şimdi? Sen kimsin arkadaş? Bunda da mapler çok yakındı evet. Ama güzel buranın ortası ya. Lavlı mavlu. Ateşli ateşli. altı kişi hemen ek kitimizi tekrar seçelim. İnşallah overpowered olur. Kaybet. Daha bir tane daha var yukarı. Daha daha bir tane daha.
Bari sen de bana ver. Hah, bana vereyim. Ha ha ha. Ha ha. Yalnız bir dokuzda çok şey oluyor. Hemen acık. Neyse içmeyeceğim. Şöyle hemen şeyleri alalım. Bu sefer ben ortaya gitmeyeceğim. Ek kaplayacağım. Efsane Ahmet mi? Efsane altları Ahmet. Ahmet, Ahmet. Bu arada ya ilk attığım videodaki e, text yazısını text yazısının için özür dilerim. Kapı çaldı. Baba sekiz dokuz lag lagır lagır. Şurada mıydı ya egimiz? Nerede? Bunun egini bilmiyorum daha ya. Neyse. Hiçbir şekilde koşamıyorum. Yol yapmışlar mı ya? Neyse. Hemen gidelim. Dört tane. Şöyle. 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 Tamam. Evet. Şuna da bir tane şöyle obsidian yapacağız. Hemen taş kılıç. Kılınç. Şöyle su da alalım şuna da. Ve gollayalım. Azıcık da şey almak istiyorum. Yok. Olamaz. Sensiz yarim. İnşallah bana gelmiştir. Oh, hepsi bana geldi. Oh tabii kesin. Oh. Bu iki level değil mi? Evet, iki level. Efsane Ahmet al. Lan al. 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 Ee, yap. Ee, Efsane. Neydi lan adı? Neye attık? Alt dire. O birisi geliyor. Amcaoğlu.
Yellow'lara gidelim. Hemen. Al, al. Şöyle blok. Şöyle iki. Ya kaç tane? Beş tane de taneye de obsidyen değil. İki yap ya. Olduğun levelini iki yapın. Gitmedi şurada. Olamaz, olamaz. Yemeğimizi de aldık. Ortaya da gidiyoruz. Yellow'lara da gidelim. Ama yellow'lara giderken iksirimizi içelim ve bizim obsidyen şey nerede? Egg nerede? Buna bir bakalım, ona göre gidelim. Egg nerede? Helal be. Adamım. Come to meet. Egg nerede? Şuralarda mı? Gerçekten Egg'in nerede olduğunu bilmiyorum. Abi Egg nerede? Egg nerede? Bana niye geliyor? Yukarıdaymış. Beş tane alalım. Sonra Egg'imizi kuracağım. Pat, pat, pat. Ha yukarıdaydı, evet şimdi hatırladım ya. Obsidyen. Tek bloklu obsidyen. Şunu kaplayın ya. Altını niye koyuyorlarsa? O yukarı blok yapmadım. Tamam. Olmaz. Yeme. Nerede? Nerede? Yukarıda. Hayır, iyi ki kaplamışım var ya. Lan adam burada. Amcaoğlu.
Ben yukarı koruyacağım. Ben böyle durayım. Efsane Ahmet. Adam pro ya. Aferin. Efsane Ahmet. Hop. Abi ben daha yeni oradaydım. Kim kırıyor ya? Ve birisini öldürmüş ya. Kim kırdı? Happy Gamer. Kim gitti bizde? Efsane Ahmet olmasın da. Tamam. <laughs> Gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi şurada olanı? Of. Oh. Diamond aldı ya abi ya. Yeşilli var. Ben bir zıplayarak gideyim. Tamam, hadi görüşürüz arkadaşlar. Yeşile gidiyorum. Şu zıplamayacağım çünkü fall damage alıyorum. Egg var. Egg, egg varsa egg kırma hareketi. Egg kırmak için çok bir git ya, bir git. Amcaoğlu. Adamlar oraya kale yapmış abi. Ben burayı kırarım da.
Bakamam.
Hop Allah. İnşallah böyle bir yerini yapmamışlardır. Yapmışlar, kaç. Kaçmadık işte. Neyse, bir Egg Wars'ta videosunun da sonuna geldik. İyi günler. Beni izlediğiniz için teşekkürler.